Adana'da bir kuyumcuya girip altın çalan beş kadın iş yeri sahibi tarafından kapı kilitlenerek yakalandı. Kadınlar kurtulmak için kuyumcuya tuvaletini yaptı. Olay sabah saatlerinde Seyhan ilçesi Saydam Caddesi'ndeki bir kuyumcuda meydana geldi. İddiaya göre beş kadın kuyumcuya alışveriş bahanesiyle girip altın çalmaya kalkıştı. Bir süre sonra kadınlardan biri iki künye çaldı. Durumu fark eden kuyumcu kaçmaya çalışan kadınları çevresindeki esnafın da yardımıyla kapıyı kilitleyip polise haber verdi. Yakalanacaklarını anlayan kadınlarsa kurtulmak için iş yerine tuvaletini yaptı. Ancak buna rağmen iş yeri sahibi kapıyı açmadı. Bir süre sonra polis olay yerine gelerek kadınları gözaltına aldı. Polis aracına bindirilen kadınlardan biri aracı yakmakla tehdit etti.
Oyun mu oynuyoruz burada?
Yok. Orada karton var. Geç. Geç.
Kadınlarsa polis merkezine götürüldü.